İyi akşamlar arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün günlerden pazar, dört Ekim iki bin yirmi. İşe gidiyorum. Ee, programa gidiyorum arkadaşlar. Bugün evet böyle pembe oldum, görüyorsunuz. Aslında hmm, istemedim böyle çok cafcaflı olmayı ama şimdi kıyafetleri giyinemediğim zaman da kalıyor. Hadi dedim bu kıyafeti de giyineyim bugün, aradan çıksın bu da. Değişik bir tarzı var. Aslında ben leopara yeşili de çok yakıştırıyorum. Veya bu fuşyaya hmm, zümrüt yeşilini de çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Mesela ne olacak? Fuşya bir pantolon giyeceksiniz. Üzerine de zümrüt yeşili bir bluz. Muhteşem olurdu. Yani o kadar hoş olurdu ki bence. Hemen şöyle döndürüyorum. Evet, biraz böyle seksenlerin havası var bu ceket. Daha önce kullanmıştım. Önünü şöyle ister sahnede çıkartırım, fark etmez. Böyle saçlarımı da arkadaşlar şekilde yaptım. Ee, Hotiç'ten aldığım bu deri ayakkabıları giydim. Bu elbisenin modeli böyle, içinde kemer var. Çok böyle rahat arkadaşlar, salaş. Yani pazar gününe hitap edecek bir kostüm oldu. Sahnede rahat kullanabileceğim bir şey oldu. Pastırma sıcakları arkadaşlar devam ediyor bu arada. Önümüzdeki hafta pastırma sıcakları devam edecek. Ee, hepinizi çok seviyorum, öpüyorum. Hoşçakalın.